Köpek Lucky'nin havuçları korumasına yardım et. Yabani tavşanlara dokunun ki Lucky onları kovalasın. Başardık. Harika bir iş çıkarıyorsun. Lucky'nin eğitime ihtiyacı var. Nesneleri ona doğru at, sana geri getirsin. Yaşasın! Böyle devam et. Lucky'nin gizli öğeleri bulmasına yardım et. Toprak yığınlarına dokun. Böylece Lucky onları kazacak. Başardık. Harika bir iş çıkarıyorsun. Bu at Rosie. Hadi onu besleyelim. Saman demetini yemliğe doğru sürükle. Hazır. İnanılmaz. Rosie'nin ayaklarının acımasını önlemek için ona nal yapmalıyız. Çivileri çakmak için çekici kullan. Hazır. Durma. Bahçemizi sürme zamanı. Rosie'ye bir tasma, bir eğer ve bir saban yükle.
Şimdi de tohum yatakları yapalım. Rosie'ye bahçede yol göster. O da toprağa sürsün. Harika bir iş çıkarıyorsun. İnek Molly ile tanış. Hadi onu besleyelim. Yiyecekleri ağzına doğru sürükle. İnanılmaz. Durma. Artık Molly doydu ve bize süt vermeye hazır. Leğeni sütle doldurmak için memesini çek. Olağanüstü. İnanılmaz. Şimdi de Molly'mizi otlatmalıyız. Çimleri sula ve ineğimizin bitkileri büyüsün. Hazır. Böyle devam et.
Ve şimdi de domuzcukları besleme zamanı. Yiyecekleri kovalarda karıştır. Yaşasın! Hazır. Domuzcuklarımızın yemek yiyebilmesi için yiyeceği yemliğe koy. Domuzcuklar çamurda yatmayı sever. Domuzların kirlenmesini önlemek için çamurlu su birikintilerini kumla doldur. Olağanüstü. Başardık. Hadi domuzcuklarımızı yıkayalım. Domuzcukları küvete sürükle. Tavuklarımız çok aç. Onları çuvaldaki tahılla besle. Yaşasın! Böyle devam et. Tavuklar artık doydu ve yumurtlamaya hazırlar. Sepetle yumurtaları yakala. Harika bir iş çıkarıyorsun. Böyle devam et.
Tavuklarımız bahçenin her tarafına dağılmış durumda. Onları yakala ve kafeslerine sürükle. Hazır. Harika bir iş çıkarıyorsun.